Hocam Şanlıurfa Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat telefon hattındaymış. Sayın Başkan, çok büyük geçmiş olsun, başımız sağ olsun.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Allah beterinden korusun herkesi, hepimizi inşallah.
Vallahi öyle öyle, kesinlikle öyle. Ne durumdasınız Şanlıurfa'da? Şanlıurfa'da etkilenen on ilimizden biri. Ee, sizin ilçede nasıl, merkezde durum nasıl, ne ihtiyacınız var Sayın Başkan?
Evet. Evet. Evet, Şanlıurfa Merkez ilçeyi dört on yedi gibi yedi nokta dört şiddetinde bir depremle sarsıldık.
Sayın Başkan yedi nokta yedi en son e, AFAD da onu revize etti.
İkinci, ikinci,
İkinci depremde yedi nokta altı yani en son her sayılar arttı maalesef.
evet, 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 e, ilk depremle birlikte beş binamızda çökme vardı Şanlıurfa merkezde.
Evet, buyurun Sayın Başkan. Hı.
E, ikinci sarsıntıda bir ve yedi nokta altı en son depremle birlikte de yine bir binamızda çökme meydana geldi. Şu anda ekipler Şanlıurfa Valiliği Koordinasyonu'nda AFAD'la birlikte sahada fen işleri ekiplerimiz kurtarma faaliyetlerindeler.
Hı hı.
E,
Enkaz altında kalan vatandaşlarımız sayısı nedir? Binalar, kaç bina yıkıldı demiştiniz?
yedi bina, lakin yedi nokta dört deprem sonrası riskli binaların birçoğunu boşaltmıştık biz. E, şu an için bizim elimizdeki verilere göre en son yıkılan binaların boş olduğu yönünde bilgiler var.
Ne şükürler olsun yani, boş.
Ama yine orada da arama kurtarma faaliyetleri devam ediyor. E, lakin önceki depremle birlikte gece dört on yedideki depremle birlikte olan binalarda arama kurtarma faaliyetleri devam ediyor. E, bizler de bütün yoğun bir şekilde, böyle koordineli bir şekilde sahada çalışmalarımıza devam ediyoruz. Hem bir taraftan
Şanlıurfa'da, Şanlıurfa'da neye ihtiyacınız var şu an? İhtiyacınız olan bir şey var mı Sayın Başkan?
e, şöyle arz edelim, buradan çağrımız olsun vatandaşlarımıza, mümkün olduğunca ana arterleri boş bırakmalarını, e, hem itfaiye hem ambulans hem e, AFAD ve iş makineleri yönünden araçların rahat seyredebilmeleri açısından onlara ricamız olacak. E, ihtiyaçla ilgili şu anda zaten e, bir taraftan Haliliye Belediyesi olarak e, tüm ekiplerle seferber olmuş kaymakamlıkla çorba dağıtımlarımız devam ediyor. Ee, inşallah e, battaniye dağıtımına da geçeceğiz. Bir taraftan da çadırları kurduruyoruz. AFAD da bir taraftan kendi üzerine düşeni görevi yerine getiriyor. E, ama lakin artçı sarsıntılarla ilgili olarak şu ana kadar yirmi yedi tane irili ufaklı artçı sarsıntı geçirdik. E, vatandaşlarımız halen de açık alanlara, toplanma yerlerine davet ediyoruz. Bizim tek katlı diye ifade ettiğimiz e, sosyal tesislere e, davet ediyoruz. Orada misafirlerimizi ağırlamaya çalışıyoruz. İnşallah bu gece e, hep birlikte el ele şu enkaz altındaki, göçük altındaki kalan vatandaşlarımızı, yaralılarımızı kurtarmanın gayreti içerisinde olurken bir taraftan da dışarıda e, kalacak olan vatandaşlarımızı ağırlayıp onların ihtiyaçlarını gidermenin gayreti içerisindeyiz.
Peki Sayın Başkan, çok büyük geçmiş olsun, başınız sağ olsun.
Çok teşekkür ederiz.
İnşallah Enkaz altındaki vatandaşlarımıza da bir an önce ulaşırsınız. Ama daha AFAD yetkilileri ve diğer arama kurtarma uluslararası alanda şeyler de kurtarma e, ekipleri de inşallah gelince, yani umarım bir an önce gelirler de enkaz altında kalan vatandaşlarımız çıkartılabilir ama bu sonraki depremler maalesef kötü oldu tabii.
Özellikle Sivil Toplum Arama Kurtarma Derneklerinin AFAD koordinasyonunda yolda olduğunu biliyorum.
Evet.
Sabah varsalar da belli bir hazırlık, şimdi yollarda da bazı e, çatlaklar ve ulaşımda sıkıntılar var.
Ama daha varamazlar diye de biliyorum.
Dolayısıyla onlar belirli bir merkeze, havalimanına inip oradan helikopterlerle deprem bölgelerine dağıtılmaları lazım.
Doğru, karayoluna ulaşmak da çok zor birçok yerde çünkü.
Tabii ki, tabii ki. Bize gelen bilgiler öyle. Hasarlar var karayollarında da. Dolayısıyla işte insanların yanlış davranışlarından birisi deprem olur olmaz trafiğe çıkarak yolları kapatmaları, kilitlemeleri. Bu da acil müdahaleyi geciktiren bir unsur. Dolayısıyla bunların sonucunda da muhtemelen maalesef bazı can kayıpları geç müdahaleden dolayı yaşanacak.
Peki hocam az önce onu sordum ama şimdi yedi nokta yedi arkasından yedi virgül altı artçılara da baktığınızda yani Allah korusun siz daha büyük bir deprem beklemiyorsunuz anladığım kadarıyla.
yedi virgül altı. Hayır, hayır, yok. Yani şöyle, biz aslında ikinciyi de beklemiyorduk. Bu çok e, sürprizli bir olay. O bölgede kırılabilecek hemen hemen bütün faylar kırıldı diye öngörüyoruz şu aşamada.
Kırıldı mı?
Şimdi bunu bilemezsiniz. Çünkü neden bilemezsiniz? E, orta büyüklükte depremlerin olması olağan, yani altı virgül altıya kadar artçı depremler olması bizim için normal. Çünkü yedi virgül yedi olan bir yerde altı virgül yediye kadar artçı deprem beklenir. Ve ilginç olan, bu deprem olur olmaz ilk deprem yedi virgül dört açıklandığında üç tane altıdan büyük artçının olması, altı virgül altı gibi bir depremin olması bizde zaten kabaca bir şüphe uyandırmıştı. Çünkü bugüne kadar, neden?
altı nokta altının olması.
Onu da söyleyeyim. Bugüne kadar Türkiye'de olan, bin dokuz yüzden günümüze kadar aletsel dönem dediğimiz dönemde olan bütün depremlerin ben en büyük artçılarına baktım. Bir depremin artçısı altı virgül üç, iki depremin artçı, en büyük artçısı beş virgül dokuz, geri kalan bütün büyük depremlerin artçıları beş virgül sekizi geçmiyordu. Şimdi yedi virgül dörtten sonra altı virgül altı, altı virgül sıfır, altı virgül üç gibi üç tane artçı deprem zaten bu depremin bir ayrı bir özellik taşıdığını bize sismoloji açısından,
Nasıl bir şey, nasıl bir özelliği var o zaman?
böyle bir deprem, böyle üç tane artçı deprem olmadı zaten.
Evet.
Hiçbir depremde.
Korkunç yani.
Tabii ve ya şimdi ana şoktan sonra arka arkaya bu kadar artçılar, zaten bu artçıların her biri başlı başına doğuda, güneydoğuda yıkım yapabilecek güçte depremler. Yani darbe bir tane değil, o binalara defalarca büyük depremler ve büyük darbeler vurulduğu için hasar bu kadar maalesef beklenenden çok daha yaygın ve fazla oldu.
Kesinlikle. Yani bir süre tabii onun süresi ne olur bilmiyorum. Havada şey kış şartları var. Ee, yani farkında değilsinizdir. Dışarıda çatlak görünmüyordur. Kolonda çatlak vardır. Yani iç, bir süre girmemek lazım. Bunu söylemek buradan kolay gelebilir.
Zaten ama biz bunu bakın Didem Hanım, şu, daha deprem olur olmaz ilk yapılması gereken bu çok büyük bir deprem.
Anlıyorum ama korkunç yani.
Bir uzman görüşü görmeden, uzmanın görüşü alınmadan binalara girilmemesi gerektiği yönünde hem bizler hem AFAD resmi açıklama yaptı. Eğer çok girilmek durumundaysa da çok kısa sürede özel izinle işte battaniye veya yorgan almak için kısa süreli girip hızlıca çıkmanın gerektiğini söyledik. Çünkü ilk zamanda artçı depremler, büyük artçılar daha sık olur ve dolayısıyla hasar görmüş binalar dışarıdan bakmakla anlaşılmaz. Dediğiniz gibi içeriden kolon ve kirişin incelenmesi lazım.
Evet, içeride bir hasar var.
Bu artçı depremlerle, ivmesi yüksek artçılarla binalar yıkılır ve maalesef insanlar ölebilirdi. Biz bunu iki bin on birde Van depreminde yaşadık. Hı hı. Biliyorsunuz Van depremi yedi virgül iki büyüklüğünde bir depremdi. İvmesi sıfır virgül on dokuzdu ama beş virgül altı Erciş artçı depremi sıfır virgül otuz sekiz ivmeye sahipti. Yani ana şoktan iki kat daha yüksek bir ivmeyle olduğu için hafif hasarlı binalarda hasar yaptı ve maalesef bazı insanlar binaların içerisindeyken yıkıldığı için öldüler.
Artçıların ivmesi ne kadardı peki? Onlar
Şu anki de artçıların ivmelerini tek bakamadım çünkü yayınlardaydım.
öncesi yedi nokta altının öncesindeki artçıların ivmesi.
Hiç bakamadım.
Ha, ona bakamadınız.
Çünkü bunlar için AFAD'ın bir e, de, ivme istasyon ağı var.
Hı hı.
Orada işlenen ivme değerlerine tek tek bakmak lazım. Çok yaygın olduğu için, çok kullanıldığı için o siteye erişmeniz mümkün değil tabii.
Tamam. Şimdi Gaziantep'te alandaki muhabirlerimizi sürekli canlı yayın verdikleri için İHA muhabirine hemen gidelim istediler. Haklılar. Ben de merak ediyorum. Sait Vakkas Yağcı Skype bağlantısı için hazır. Sait merhabalar. Selamlar Sait. Merhaba Didem ben.
Evet Didem Arslan, Türkiye tarihinin en zor günlerinden birine uyandı. Daha doğrusu tarihinin en zor gecesini yaşadı diyebiliriz. Ee,
Neredesin? Ee, neredesin Vakkas?
Biz şu an Gaziantep İbrahimli Mahallesi'ndeyiz. Şehit Kamil ilçesi İbrahimli Mahallesi'ndeyiz. Hemen çalışmalarda göstermeye çalışacağım size ben.
Lütfen bir göreyim ben.
Şu an,
Ne durum? Neredesiniz? Şu anda bir e, enkazda e, arama kurtarma çalışmaları mı var?
evet. Evet, şu an Gaziantep Şehit Kamil ilçesi İbrahimli Mahallesi'nde on bir katlı bir bina çökmüştü. Bu binada sabah saatlerinden itibaren arama kurtarma çalışmaları başladı. Şu an çalışmalar devam ediyor. Bu bina on bir katlı bir bina ve içeride onlarca vatandaşın olduğu söyleniyor.
Hı hı.
Çalışmalar aralıksız bir şekilde sürdürülmeye çalışılıyor diyelim. Ee, dediğimiz gibi çok şiddetli bir depremdi. Artçıları bile çok şiddetliydi. Ee, Gaziantep'te şu an kent merkezinde yedi binanın yıkıldığını biliyoruz. E, yedi bina kent merkezinde yıkıldı. Gaziantep'in Islahiye ilçesinde yoğun yıkım var. E, o konuda bilgimiz var.
En son en son en son Sait Vakkas, AFAD'dan gelen açıklamada yine maalesef rakamlar revize edildi.
Şu an gelen son...
bin iki yüz iki yüz bin bin yüz yirmi bir, özür dilerim, bin yüz yirmi bir e, rakam en son bin yüz yirmi bir olarak revize edildi.
Evet.
E, şu anda peki orada e, enkaz altında kaç kişinin olduğu tahmin ediliyor Sait Vakkas?
Evet. Yani o konuda kesin rakam kesinlikle söylenemiyor. Çünkü dediğimiz gibi şu an göstermeye çalıştığım bina on bir katlı bir binaydı. Şöyle göstereyim. Ee, söz konusu binanın A bloğu bu.
Oo.
Bu da B bloğu. Ee, dediğimiz gibi kaç kişinin olduğu bilinmiyor.
Bak, baksana.
Ee, çalışmalar devam ediyor. Ne kadar süreceği bilinmiyor. Hemen şu detayı vereyim.
Şöyle.
Gaziantep'te son açıklanan resmi rakama göre Gaziantep'teki ölü sayısı iki yüz civarında.